Found. Okey. Şimdi şu R C'yi bırak. Bakalım ne dedikodu dönmüş. YouTuber ve yayıncıların dedikodusunu yaptık. Annos'ta Orkun Işıtmak.
Geldiniz yepyeni bir mouse mi olur lan? Bir sonraki gün bakalım da.
Ne güzel videoymuş. Chill tadında. Bir gün sonra Elraenn YouTuber ve yayıncıların dedikodusunu yaptık izliyor. Şimdi izliyor. Twitch'te mi? Evet. Adam tam şu anda bu videoyu izliyor. Tam şu an sana cevap veriyorum. <laughs> Manyak.